Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım süpersinizdir, iyisinizdir. Bedwars'lara devam ediyoruz. Ve şimdi yan tarafta mavi kardeşimiz var. Mavili. Bekle bakayım Beyza. Oo, mavide güneş gözlüğü yok. O saçıymış lan o. <laughs> Ben de güneş gözlüğü sandım ya. Adamda böyle güneş gözlüğü var falan sanıyorum. Haydi bakalım arkadaşlar, yan tarafa doğru bir geçelim. Keyfimize bakalım dostlarım. Let's go. O da bana yükseliyor. Gel. Gel. Bridge fight yapalım. En sevdiğim. Çünkü genelde yolu ben çekerdim. Komşular base'de beklerdi. Gider iki defa keser bedi kırardım. Ama bir dakika, sakin sakin. Oba oba. Oy. Ahtapot şen. Ahtapot şen. Makro şen. Bala bak diyor. Bal mı? Ne balı ya? Pekmezdir o, pekmez. Pekmezdir o.
Ne kadar komik.
<laughs> Yay! Harikaydı gerçekten. Süperdi. Ben buradan 7 tane goldumu alayım. Merkeze doğru gideyim. Arkadaşlar dediğim gibi mutlaka canlı yayınlara beklerim. Ve videolarımızı izleyenlerin %50'si. İzledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Siz abone olursanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Herkes birbirine gidiyor. Merkez bana kaldı. Sonra diyorlar ki Erşen abi sen neden merkezde böyle tek başına dolaşıyorsun, deli misin sen? <laughs> Yo abim. Merkeze bak, beleş. Kimse yok. Herkes yanda yana yanda yana gitmeye çalışıyor. Ben de komşum herkesten önce bitirmişim. Almayayım mı? Koruma üçümü yaptım. Buraya geldim böyle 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 böyle. Oo, bir neler yaptık ya yine. Buradan kırmızıya doğru gidelim bakalım. Ne yapıyormuş kırmızı base'inde acaba? Hey, sen şimdi base'den base'e gittin, base'ini terk mi ettin yoksa? Bakayım bir. Base'inde kimse var mı? Sadece tek başıma kırmak istem. Aa, var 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 var. Base'inde insan var. Oba, şöyle yapalım.
No! God, please, no! No!
Selamünaleyküm. <laughs> Çok iyiydi. Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi. Benim merkeze yeniden gitmem gerekiyor galiba ya. Benim merkeze yeniden gitmem gerekiyor galiba çünkü pearlsüz kaldım. Birisi düştü lan. Mi? Aa, evet, birisi düştü. Yeşili dağıtak beni kır öyle. Yeşili dağıtak beni kır öyle mi? Efendim? Yeşili mi dağıtacaksınız? Bir dakika. Yeşil benim. Beni mi dağıtacaksınız kankalar? Beni mi dağıtacaksınız ha? Beni mi dağıtacaksınız? Beni mi dağıtacaksınız ikiniz bir olup?
Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
He, beni mi dağıtacaksınız? Şöyle bir. Yeşili dağıtalım diyor. Oğlum siz hayırdır beni dağıtıyorsunuz ya? Ben ne yaptım ki size? Artı buradan ateş topu. Artı bunu da böyle getiriyorsun. Erşen Şen'i bitirmek için ikili cross team yetmiyormuş. Öyle duydum. Öyle bir söylenti var. Öyle bir dedikodu var belki. Belki sen de duymuşsundur yani. Erşen Şen'i bitirmek için belki ikili takım yetmeyebiliyormuş.
Yok ya.
Yani bir de dokunmak gerekiyormuş. Öyle. Bilmiyorum. Yeni bir dedikodu galiba. Emin değilim. Belki olabilir. Ancak asıl diyor. <laughs> <laughs> Ancak kasıl dedi bana. İkinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yan tarafa bakıyorum kimler var. Vay, Taha kardeşim varmış orada. Hemen onunla birlikte kapışalım. Ve ilk partımızda gerçekten bir ahtapot tutunması artı cross team'le falanla filanla karşılaşmıştık. Güzeldi. İlk partımız keyifliydi. Umarım ikinci partımız da öyle güzel keyifli olur. Ve hemen ben de yan tarafa doğru geçmek istiyorum. Altınlar, yünler ve koş. Tazı gibi koş. Aha, aynı anda yükseleceğimiz bir komşumuz daha var. İşte bu. Aynı anda yükseleceğimiz komşulara ben bayılırım tabi. Çünkü ikimiz de yükseliyoruz ve sanırım böyle bir şeyler oluyor. Evet. <laughs> Bu birazcık değişik oldu. Bir lagımtrak bir şeyler oldu galiba ya. Lagımsı. Tam da lag da değil, lagımtrak.
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
Lagvari. <laughs> Lagımsı. Hadi bakalım buradan yan tarafa, merkeze. Uçalım herkese. Sıralamayla birlikte KD kasanlar varsa aranızda, yani kill ve aldığınız kill ve sizin ölmeniz, işte KD oranı, kill death oranı. Kasanlar varsa aranızda bu taktik hem oyun kazandırır hem de hiç ölmeden oyunu kazanmanızı sağlar. Yani hiç ölmezsiniz, sıfır ölüm. Sıfır ölüm olduğu için de KD oranınız yükselir de yükselir, yükselir de yükselir. Hadi gidiyorum ben ya, baksana şuraya. Eşit yükselmişiz komşuyla birlikte. Allah komşum. El alemin diamondlarını bu kadar almamıza da gerek yoktu. Şu an hem keskinlik, hem koruma, hem de diamond setler falan olacak. Mükemmel. Harika. Süper müthiş. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu da al. Sonra gel buradan bir sürü bundan al ve şundan da al. Vay mora bak be. Vay mora bak be kardeşim benim. Yeşili falan da bitiriyor adam. Adam komşularının içinden geçmiş be. Birazcık geç kalmışsın ama komşuları keserken kanka. Çünkü neden mi? Komşuları kestikten sonra merkeze gitmen gerekiyor da o yüzden. Şöyle bir alalım. Sonra senin oraya bir gidelim. Seni bir kıralım değil mi? Komşulara giderken geç kalan bine. Ne yapıyorsun dayı? Oba. Güzel. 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 Mükemmel. Helal, süper, devam. Ne yaptın dayıcım? <laughs> Ova, fena oldu vallahi. Hazır buradan gelelim şunu bir yükseltelim ve gelelim buradan bir tane de yorgun madenci yapalım. Aa, yeşili gördüm. Şunu bir içiyorum. Yakalamak babında. Yakalamak babında şöyle bana mı gidiliyor? Ama bana gidilmesin ya. Hayır. Vuramadım. Ve kırıldım. Tabi efendim. <laughs> Tabi efendim. Çok iyi oldu. Ya galiba emin değilim ama sen de kırmış olabilirsin. <laughs> Emin olmamakla birlikte bak bakayım senin bed duruyor mu ya yerinden, bak bakayım bir. Aha. İşte geldim hızlı hızlı. Kankacığım şöyle bir ateş topu falan mı atacağım bana? Hop şöyle bir tutunayım ben şuraya. Geldik buraya. Geldik buraya. Ve bitti. Simetrik olmuş. 6 kill 3 bed 3 3 3. Üçüncü bölümle kaldığımız yerden devam ki. Ve komşumuzu yeniden hızlı bir şekilde bitirip burayı komple alabiliriz. Vay. Yan tarafta aqua var. Yani turkuaz var. Hadi hemen gidelim arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeyelim. Çünkü neden? Merkez bizi bekliyor. Merkezdeki malzemeleri almazsam huzursuz olurum abi. Huzursuz, huzursuz. O değil de ahtapot tutunması yine bana başlık çıkartmış olabilir. Ahtapot tutunmasını başta yazsam mı? Ben size şunu söyleyeyim. Video çekerken ben, daha doğrusu diğer YouTuber arkadaşlarımız da öyle yapıyordur muhtemelen de.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Hop. <laughs> Video çekerken ben başlığı videoyu çektiğim esnada düşünürüm. Her zaman için böyle bir lan başlık şu mu olsa, başlık bu mu olsa falan diye hep düşünürüm böyle. Yani neyi başlık yazsam acaba falan diye hep kafamda geçiririm arkadaşlar. Mesela ilk part oynadım, ikinci part oynadım. Oradan önemli anları acaba hangisini başlık yapsam, thumbnail'ı nasıl bir şekilde yapsam diye kafamda sürekli geçiririm abi. Oba. Nerede la bu? Ya iyi vurmuşuz, tamamdır, düştü. Kaliteli bir kill alımı olmuş galiba. Oba, şöyle bir gelsen, şöyle bir gelsen, şöyle bir gel, böyle bir gel ve böyle bir gel. Mükemmel. O zaman biz kendi base'imizin oraya bir döneriz. Neden mi? Çünkü yere bıraktığım 4 tane gold'um var benim kardeşim. 100 küsür tane bloğumuz var. Artı demir setimiz var. Ve taş kılıcımız, altın elmamız da var. Merkeze gidiyoruz mükemmel bir şekilde. Bu partta da bir kere öldük. Yani yapacak bir şey yok. Komşuma yolda düzensiz bir şekilde vurdum. Bayıldım biraz. Beşer tane çıkması demek ki merkezde üçer tane emerald çıkmış olması demek. <gasps> Yeşil sen burayı almış mısın? Yeşil sen buraları da mı aldın? Yeşil. Evet. Vay. Vay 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 vay. Kardeşim mi? Vay derken yani neden alıyorsun? Neden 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 alıyorsun anlamında. Vay. Vay vay vay. Derken onu. Hani vay neden demek ya. Yumruk bireyi aldı değil mi lan o? Evet, yumruk bireyi almış. Evet, yumruk bireyi. <laughs> Neymiş bu, TNT mi? Oba. Şöyle etrafımızı TNT kapatalım. Şöyle kapatalım. Böyle kapatalım. Hop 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 böyle hop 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 bir dakika şöyle. Şunu yap. Peşini imkanı yok bırakmam kanka. Yani imkanı yok bırakmam senin peşini. İmkanı yok bırakmam yani. Onu baştan diyeyim. Onu baştan diyeyim kanka.
Tamam. Birisi bana gelecek ateş topuyla okla mokla öyle vuracak. Ben de onun peşini bırakacağım. Hı, aynen görürsem söylerim. Evet, bugün birazcık değişik bir rakip ile karşı karşıyayız. Tamamdır. Alıyoruz bari hepsini de. Yine mi? Yine mi kapışma? Yine mi kapışma? Var mı daha başka? Işığı gören geliyor da o yüzden söylüyorum. Dükkanın kapısını kapatacağım yani. Vay arkadaş, ışığı gören geldi bize. Işığı gören geldi. Bu nedir ya? Bu nedir? Aa, elmayla vurdum ben ilk değil mi? Ben neden elmayla vurdum ya?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Gelelim. Kankam yapacak bir şey yok. Bana öyle paldır küldür saldırmamanız gerekiyor idi. Di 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 di. Ne yapıyorsun dayı? Tabi efendim tabi. <gasps> 100 tane bundan mı varmış? Şuraya vursam. Headshot. Neden bana yazmadı kili ya? Çok acayip. Benim almış olmam gerekmiyor mu kili? Ateş topuyla düşürdüm hani falan. Böyle enteresan ya. Ateş topunun patlama kapsamına girmemiş o zaman arkadaşlar. Anladım anladım anladım. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Dayı sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Dayı sen ne yapıyorsun ya dayı? Ben bir geldim, merhaba. <laughs> Tam dibinize attım lan ateş topunu. Gördünüz mü sayın beyefendi? Buradan hemen bir ateş topları falan filan. Hey ateş topları diyorum pardon. TNT'ler falan lazım bana şimdi. Şunu atalım. Evet açıldı bedi. Mükemmel. Ya ne vuruyorsun ne vuruyorsun? Ben sana ne yaptım ki? Ne vuruyorsun ya abicim ya? Ne vuruyorsun ben sana ne yaptım ya? Aa, arkadaşlar PC diyor. Yani bilgisayar diyor. Bilgisayar dediği için galiba ekran kartımın markasını veya işlemcinin markasını falan sormuş olabilir. Evet kesin onu sormuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.